Arkadaşlar makyajım böyle oldu. Çok hızlı geldi. Ama en azından idare ettiğini düşünüyorum. Hani idare eder bir makyaj. İdare eder bir makyaj arkadaşlar. Zehra arkadaşımı da yaptım. Ama şu an o şalını takıyor. Gösteremeyeceğim. Sonradan göstereceğim arkadaşlar. Yani elimizdeki imkanlarla bu kadar. Gözümün altına da biraz yapabilirim aslında. Arkadaşlar makyajıma rötuş ekledim. Bence mükemmel oldu. Bilmiyorum. Beğendim yani. Bakın bayağı gerçekçi oldu. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlarıma da makyaj yapacağım. Şöyle bir hamur yapmıştık. Onu da göstereyim. Hamur bu. Bununla beraber makyajı yaptım. Arkadaşlar makyajımı beğendim. Gerçekten güzel oldu ya. Bakın arkadaşlar ben bir... Bu arada saçımı düzleştirecektim, vazgeçtim. Bence düzleştirmeme gerek yok. Evet arkadaşlar, arkadaşımın makyajı da böyle oldu. Nasıl buldun?
Ben çok beğendim. Çok gerçekçi. Of, çok gerçekçi.
Arkadaşlar şu an Halloween'a gidiyoruz.
Evet.
Yakup'la, Furkan'la ve Burak'la buluşacağız. Bizim kombinler şöyle oldu.
Bizim kombinler şaka mı?
Bizim kombinler şaka mı? İnsanlar garip garip bakıyor.
Evet.
Ne var yani? Ne var yani biraz makyaj yaptıysam?
Merhaba.
Normal bir makyaj yaptığım için insanlar beni izliyor. Halloween bu arada Rock City diye bir yerde olacakmış. Rock City. Ne çalacaklar ne edecekler bilmiyorum. Artık göreceğiz. Bye.
Evet. Şu an Sıla Furkan'a makyajını yapıyor.
Benimki gibi bir şey yapacağım işte.
Furkan aşırı kara oluyor şeyin yanında.
Değil mi? Çok sırıtıyor.
Evet ya.
Hepsini kırmızıya boyayacaksın. Yapacak bir şey yok.
Maskeliler var.
Küpemi de göstereceğim mi?
Göster küpesini de göster Furkan'ın.
Öbür tarafa geç. Öbür tarafa geç. Ben dönemiyorum.
Hemencecik. Hop. Evet. Furkan kanlı terli olacak.
Geçtim maskemi.
<laughs>
Arkadaşlar Furkan böyle oldu. Nasılsın Furkan? Mutlu musun?
Hiç değilim. Beni çok azarladılar.
<laughs>
Bak bu ikisi. Bir de bu.
Çeksene bir. Makyajımızı hemen.
Makyajımız.
Bu arada Furkan güzel oldu ya. Beğenmedi kendisi ama. Niye beğenmedin?
Görmedim. Görmedim. Kendim henüz daha görmedim o kadar. Nasıl?
Oo, mükemmel.
Neyim ben be? Hı?
Arkadaşlar şu anda dövme var. Furkan'ın da yüzünü yaptım. Nasıl arkadaşlar? Bu arada Furkan'da malzeme eksimiz vardı. O yüzden lütfen beni yargılamayın. Sizi öpüyorum. Mua.
Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum. Koyu rengimiz yoktu. Bakın arkadaşlar hep aynı renk. Ha?
Getir bileğini. Bak aradaki bir tane farkını göstereceğim. Bileğini getir bak, gördün mü? O yüzden.
Yüzünden de gözüküyor zaten.
Arkadaşlar biz mekana hala geçemedik çünkü hala makyaj yapıyoruz.
İlk önce beyaz boyayalım, sonra şey yaparız.
Yakup da sigara alamadı bana.
Onun tek derdi sigara.
Bir şey soracağım.
Daha bitmedi.
Çılgınlık yapalım mı? Ver beyazı bana.
Bakın arkadaşlar
Hayır hayır.
Dur dur. Ben de beyazını boyayacağım
şunu yapmaya çalışıyorlar.
Hayır öyle.
amına koyayım.
Arkadaşlar Yakup'a da şöyle bir şey yaptık. Kendisi bir şey yaptırmayı tercih etmedi.
Ama olmuş değil mi? Yani
Hamurla falan. Ben o kadar hamur yoğurdum. Var ya 5 saat sürdü o hamuru yoğurmam yani.
tamam olabilir. Bunları yaptın ama ya.
Arkadaşlar böyle bir mekan.
Burada Yakup var. Furkiye.
Ta kendisi.
Bu da Zehroş. Bu da ben. Bura çizim yapıyorlar. Kanka tam istediğin gibi yapıyor. Vay be. Zıp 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 zıp. Bu YouTube videosu bu arada.
Aa!
Evet, nasıl buldunuz Cadılar Bayramı Partisi'ni?
Herkes çok komik gözüküyor.
Evet, çok tatlı olmuşsunuz siz de.
Makyajın çok iyi bu arada senin.
Teşekkür ederim. Ben yaptım. Seninki de çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Ben sadece maviye boyadım ama olsun.
Professional makeup.
Ruj mu bu?
Evet.
Süreyim mi?
Sürebilirsin. Bak abla, sen yapsan daha iyi olur.
Sen yapsana ya, sen biliyorsun zaten.
Ha?
Sen yapsana, biliyorsun zaten. Oradan bir şeyler ayarlama. Bak hala video çekiyor. Çekme beni kardeş, beğenmez o.
<laughs> Yapsın kanka, yapsın. Furkan'a da yap.
Evet yapsın.
Beceremedi.
Koyacağım.
Yapma.
Koyacağım.
Hayır.
Hepsini koyacağım.
Olmaz.
Zorbalıkların hepsini koyacağım.
Seri.
Arkadaşlar Burak'ın makyajını da tamamladık.
Benimki Apple değil ama. Apple değil ama benim.
Aa tamam.
Furkan'a boyamız maalesef yetmediği için makyaj yapacağız tekrardan.
Seri makyajını
Furkan'ın çirkinliğini alsın be. Rötuşlu hali böyle oldu. Burak kendini göster bakalım. Bu makyajı ben yapmadım arkadaşlar. Buradaki makyöz yaptı.
I'm very very happy.
Arkadaşlar ortam şöyle. Gördüğünüz gibi çok fazla kalabalık. İçerisi şu şekilde, makyaj yaptırmak isteyenler buraya geliyor. Bandını ben yapmadım bu arada. Linçlemeyin beni. Beğenmedim. Bununki de böyle. Falan. Önce bir video çekeyim de hepinizin makyajını göstereyim. Cadılar Bayramı'nda ne cosplay yapmışlar. Ben bu cosplay'i istiyordum bu arada. Çok yakışmışlar.
Kardeşimle ben.
Evet ya, çok yakışıyorlar şu an. Bayıldım.
Üçüncü kardeşimiz yok.
Teşekkür ederim.
Evet, üçüncü kardeşim öldü. Ethan onu öldürdü.
Üçüncünüz nerede?
Yok işte Ethan öldürdü üçüncüyü.
Merhaba.
Aa doğru. Anneniz nerede?
Annemiz de Ethan'la savaşıyor şu an.
Masum ruh stoğunuzda ruh bulunur mu acaba? Özellikle size sorayım.
Annemiz de Ethan'la savaşıyor.
Masum ruh stoğunuzda var mıdır? Hani bir bu aralar bir sıkıntılı bir piyasa biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, geçen sene de vardın değil mi? Partide. Çok güzel olmamış mı? Mükemmel ya. Bayıldım. Söylemek istediğim şey var mı?
Çok eğleniyorum. Çok güzel. Kanalı takip edeceğim. Kanalı takip edin.
Teşekkür ederim.
Işık yaptı.
YouTube videosunu açacağım. HP olsun.
YouTube izle.
Evet. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Parti çok güzel, çok eğlenceli. Oyunuma katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Rica ediyoruz. Bir şeyler söyle.
Artı 9 Dolunay.
Ne diyor hiçbir fikrim yok. Ben de çekeyim mi?
Hadi eminim sana.
Tamam. Ama bu YouTube videosu. <laughs> Tekrar göster.
Afiyet olsun. Denize bırak. <laughs> Annemi.
Geldi geldi. Bırakma gerçekten de.
Çocuksunuz mu ya? Cadılar Bayramı Partisi'nden çıktık çünkü sarmadı.
Ama çıktık değil, kovdular mekandan bizi. Bu ne makyaj dediler. Senin yüzünden kimse beğenmedi bizi ya.
Boş yapıyor, boş. Boş yapma. Evet, nasıl geçiyor?
Ne nasıl geçiyor? Parti mi? Ben partiyle ilgilenmiyorum. Hediye dağıtıyorum sadece.